Sonunda vakit geldi. Aldığım tarihe baktım, bilet aldığım tarihi. Geçen Temmuz'da almışım, 7. ay diyordu. Sanki öyle diyordu. 7 4 diyor, 4'e 7 diyor. 3 Temmuz, yarısı Temmuz'da aldım. Nisan'da bile almış olabilirim. Hayırlısı. Yeni doğdum. Backpacker.
Asansör aşağı yönde gidecektir.
Yorgunum. Uykusuzum. Bu çantayı hemen boşalttım. Çünkü çok ağırdı ve zor sığıyordu. Sonra tekrar topladım. Sonra yine çok ağırdı. Bir daha boşalttım, bir daha topladım. Zaten bütün gece çantayı toplamaya çalıştım. Çünkü asla bir şeye odaklanıp yapamıyorum. Yani gidiyorum bir şey almaya. Orada başka bir şey görüyorum. Onu tamamen bırakıyorum. Ya da elimin birini alıyorum. Diğer işi halletmeye çalışıyorum. Ona gittiğimde başka bir şey buluyorum ve onu almaya çalışıyorum. Zordu. Ve herhalde böyle saat 6'ya falan geliyordu yattığım zaman. Sonra da 9'da kalktım. O yüzden çok yorgunum. Heyecanlı mıyım? Heyecanlıyım mı? Bilmiyorum. Yalan da söylemeyeyim. Heyecanlıyım ama farkında değilim çok. Bugün tekrar Mısra'yla vedalaşınca biraz daha fark ettim. Ya belki heyecan şu an gelebilir. Tam şu an değil de şu sırtımdaki ağır backpack'i yolladığımda ve kalan hafiflerimle bindiğim zaman uçağa bence o tatlı heyecan başlayabilir. Şu an için sadece biraz stres ve gerginlik var. Bilmiyorum, kafam çok dolu. Yani ama ya oluyor galiba, yaşanıyor yani. Bir süre olmayacağım düşüncesi de ilginç. Ve ilk defa sanırım yani Almanya'da gittim. Daha uzun kaldı. Ama böyle bir kadar vedalaşmamıştım insanlarla ve bu kadar özleneceğimi, bu kadar özleyeceğimi hissetmemiştim sanırım. Ailemi dışarıda tutarak söylüyorum. Güzel olacak, öğretici olacak. Yolculuktan beklentilerimi ilk sıraya biraz daha akışa bırakmak ve daha az ağır backpacklerle yola çıkmak. Bunu diliyorum yolculuktan öğrendiği ilk olarak. Neyse, şuradan geçeyim. Olay şu. Herhalde böyle gerçekten 30 saniyeyle falan kaçırdım. Hatta böyle otobüsten indim. Yürürken de gördüm. Ben şuraya falan geldim. Herhalde şu direğin oradayken otobüs çıktı. Yapacak bir şey yok. Yani <laughs> biraz trafik kötü.
10:20'de uçağım zaten. İstanbul Havalimanı büyük ve hava yolu şirketimi bulmam lazım diye biraz erken gitsem iyi olurdu. Ama okey yani.
Ya aç.
Yapacak bir şey yok. Pardon arkadaşlar şöyle. <laughs> Bir sonraki de yaklaşık 5 dakikayı falan bulurmuş bu saat yenisinin gelmesi. So, beklemek. Yani ben kabaca bir saat yapıyorum. Dedi ki 6:30 gibi, yani 6 kalkar 6:30'da burada olur dedi. Yani kötümser olmuyor ama bence 6:45'te falan burada olur. 2 saat eklesem üzerine 8:45, 9, 1 saat 20 dakika varken güvenlik müvenlik hallederim ya. Yani zaten halletmekten başka şansım yok da. Boş durmaktan sıkıldım. O yüzden bilet aldım. 186 lira. Saatte herhalde gelir yakında. Bindim. Kartımı da aldım. Göreceğiz. Her şeyin iyi olacağına inanıyorum. Benim için en iyisi olacağını ve bu en iyisinin de uçağa yetişmem olacağına inanmak istiyorum. Bilmiyorum. Güvenliği geçtim. Şimdi iki işimiz var. Bir çantanın ağırlığını öğrenmek, iki uçuşumuza bakmak. 10, 22, 22, Almatı, okey. Check-in açık, P. Okey. Ağır. Yani ne diyeyim. <laughs> Kaşıklar gidince, yemekler falan gidince hedefim 15'e indirmek. Altına inebilir miyim? Bilmiyorum. Bir 4 kilo da bu var. Yani 25'i 20'ye indirsem gerisi Allah bilir. Bir de aslında şeyi de bıraktım. Yani çantayı 3.'ye topladığım için alacaklarımın, almak istediklerimin kısmını bıraktım. Yemeklerin de bir kısmını bıraktım. Uyku tulumumu bıraktım. Seyahat belki günlüğü yaparım diyordum. Onu da bıraktım. Ama eskiz defterimi aldım. Kendime küçük eskiz defteri aldım. Ay çok yorucu. Çok uzak tepe. Anlamıyorum niye bu kadar ağır oldu. <laughs> Yani bazıları değiştiremeyeceğim ağırlıklar. Yani mutlaka taşıdığım bir miktar yemek, su ve çantanın ağırlığı <laughs> falan gibi, bilmiyorum, diş fırçam değiştirilemez ağırlık. <laughs> Ama bir sıkıntı var yani. Ay bu ne? Bu ne? Ne oldu? Bu sıra benim sıram olabilir galiba. Bir şey var. O değildir belki. Ne o? Başka bir havayolu. Ay yok, Suudi usulüymüş o. Tamam. Acaba Umre'ye mi gidiyor insanlar? Ya da ben mi çok bilgisizim bu konuda? Ah, küçük çocuklar. Nerede? Aa, benimki orada. Aa, pek kimse yok. Bunlar başka yere gidiyorlar ya. Bu kadar gidiyor muymuş insanlar? Türkiye'den Suudi Arabistan'a. Nereden gireceğim ben bunu? Ha, buradan galiba, tamam. Tamam, çantamı vereyim. Yine görüşeceğiz. Çantamı yolladım. Bangkok'tan alacakmışım artık onu. Ben öyle tahmin ediyordum. Self transfer değilmiş. Bu kadarcık eşyam kaldı. İyi oldu ya. Yetiştim sıkıntısız. Şimdi bizimkilere haber vereyim. Anneannemi arayayım. Bu kadar galiba yapacaklarım şu an için. <laughs> İyi akşamlar. Bakıyorum. Uçağım 20 dakika rötarlıymış gibi. Kapı bilgileri de 10 dakika olacakmış. Ay yaşanıyor ya, çok güzel. Sadece de bilmiyorum, hafif çantası taşımak çok hoşuma gitti. Bir şey söyleyeceğim. Hava durumu yazıyor.
Şimdi buradan göremiyorsun. Ben söyleyeyim size. -12 derece diyor. Bakıyorum hemen. Saat 44 geçiyor şu an. Uçağa giriyorum. Daha gelecekler de var. Serin oldu. Ah, bir şey söyleyeceğim. Ben atlatamıyorum -12 derece olmasını. Çünkü gerçekten belki biraz gezerim diye düşünmüştüm. 14 kalmış. Biraz en azından gezebilirim diye düşünmüştüm. Yani ne bileyim, dolmuşta <laughs> falan şehir merkezine giderim. Dağ manzarası görürüm falan diye düşünmüştüm. Dağa çıkmam ama yani yerleştim, yerime geldim. Bacak aralığı yeterli aslında.
For delay on departure due to late arrival of incoming aircraft. Thank you for attention.